Kapıları kapatın.
Kapıları kapatın. Ben kapatıyorum şu an.
Yani ben şifrelerini bilmiyorum ya, kapatsanıza.
Geç Onur. Ha, dağda birileri mi var? Aynen. Sola bakın.
Solda birileri var.
Solda biri var.
Bot mu oğlum o?
Bot bot aynen.
Bot bot.
Ben yine de vurup geleyim.
Beyler raid atacağımız yer C on beş. Vurma Özgür onu. Yapma.
T C aldım. Kapı aldınız mı? Yok.
Hallederiz ya.
Şu anda online gidiyoruz ama.
On, online'lardı kanka.
Yüksek ihtimal.
İki kişi online. Onlar iki kişi online.
Onur, adamların kafasını sıkmayın siz. Benle şey sıkacağız. Şu Ahmet. Bizim isimleri tanıyorlar.
Götürüyorsun.
Ne oluyor la?
Özgür botun ağzına sıçtı.
Özgür botu kes.
Oh işime yarayacak şey.
Özgür gel alevli ok. Evet, tamam ben aldım aga. İşte gel ben enayimi alırsın.
Kanka raid'e gidiyoruz. Bot öldürüyor.
Hadi bak. Şimdi hepimiz bir A K poşet spreyini ölüyormuşuz.
Özgür öldü lan.
Soğuktan öldük ama.
Gel gel. Nereye gidiyorsunuz? Gelin.
Ben C on beşe gidiyorum.
Gel gel şuradan gidiyoruz gel.
Suru yok ha bende.
Gerek yok kanka zaten full H Q değilsin, bir şey değilsin, adam seni öldüremez.
Aynen kanka, bende de soru yok. Zaten görürse öldük yani adamı.
Kanka ben arbaletliyim, bana sur atsanıza.
Ha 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 falan diyor.
Vallahi güldüm ha.
Harbi çok komik kanka.
Komik adamsın ben aksi.
Kapılardan
Yok kanka,
Gerçi pardon lan, kapı
gireceğiz.
kapılardan gidiyor.
gireriz. Metal kırıyorsun, doğru diyorsun.
Hop çaktım roketi. Hadi bakayım.
Burada bir raid ediyor birader.
Bekle.
Patlayıcı.
Sakin. Aldım onu.
At bir tane at bir. Hit vurdum birine. Ha, ma makine var.
Bir kapı daha. Atıyorum.
At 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 at. Çekil.
Bir dakika. Gireyim isterseniz önden mi?
Açık açık. Gel gel gel.
Oo, kapıları da açık unutmuş.
Dur.
Shotgun trap yiyip ölmem yok mu peki?
Öleceksin lan.
Atın.
Yanarak öleceğiz. O değil de.
Burada set var. Kim çıplaksa gelsin alsın.
Güzel item var ha.
Beyler şurası değil.
Ben kumaşı aldım beyler, haberiniz olsun. Bandajları da aldım.
Roketimiz kaldı mı?
Var var. Çıkın atacağım.
Kanka çıkalım şöyle bir sala.
Dur bakayım. Ha bu kapı.
Yemek var mı? Bir dakika, yemek var mı?
Bekle, atma atma atma.
Yemek yok. Şunları atın abi. Yakıtlarını alın şöyle atın. Bir kişi
O gece gece raid keyfisi. Hadi bak. Beyler.
etrafa bakın inşallah.
Roketi, roketi atsanıza veya ver ben atayım.
Şuradan at ya.
Çekil kanka. Nereye atacaksın? Osman söyle bana.
Kapıya kapıya kapıya.
Kapıya kapıya.
Tam kapıyı açacağım zaten.
Geri çıkın bence. Geri çıkın, yersiniz hasar oradan.
Işık. Tamam bir saniye.
Tam tutuyorum ben, tutuyorum.
Hah on numara. Ben de devam ediyorum, devam ediyorum.
Çekil çekil.
Bekle, ittirme.
Bir dakika. Patlayıcı mermimiz hala var bu arada.
Var var var. Şimdi
Şimdi sağ mı sol mu?
ee, sol tek kapı kanka. Yukarıdan bakmak lazım ona. Bir yukarıdan baksana
İki kapı kırarız mı?
Bir saniye.
Osman.
Tamam kırarız.
Sağ kapı dışarı gidiyor. Sağ kapı dışarı gidiyor.
İki kapı, iki kapı kırarız.
Aynen aynen sağ kapı dışarı gidiyor kanka.
Dışarı mı?
Sağ kapı dışarı beyler.
Aynen.
Onur.
Çekil çekil.
Hiç açmayın sağa, sola açın direkt.
Çekil. İki kapı kırarız çekil.
Beyler dışarı çıksanıza bizimle yanına.
Temiz verelim burası şu anlık. Şuradan kilit aldım bir tane.
Bir saniye şey. Adını siz getirin. Şimdi bir kapı daha var ama kırarız gerçi. Şunu da kırarız, onu da kırarız ya. Devam edelim.
Ben çık. Özgür neredesin?
Bana biraz patlayıcı mermi atabilecek var mı?
Dur kanka açacağım. Al.
At yere alırım ben.
Al kanka.
Suda biri var.
Osman aslında sen dışarı baksaydın kanka, adam arbaletle dışarı bakıyor.
Bakayım kan, sıkıntı yok.
Güzel.
İyi soramam.
Temiz.
Güzel. Burayı da kırarız. Burası da loot room.
Kapıya da gir abi. Aynen.
Bekle, T C'yi atayım bir saniye. Onur. Onur. Dur kardeşim bekle, çekil. Çekil oradan.
T C çekeyim o zaman bir saniye.
Çek sen T C. T C atayım ben.
Bir kapı basın, benim üzerimde kilit var.
Onur o iş sende, kapıyı da bas. T C attım.
Ee, üzerimde metal yok.
Gelin abi. T C at.
Aha buldum metal. Osman sen basıyor musun kapıyı?
Hayır, bende sadece kilit var. Ben bir şeye basmıyorum.
Tamam alsana şunu. Yetkiyi aldım.
Basıyorum.
Basın abi. Bekle.
Kapıya direkt girelim.
Bekle Onur.
Ama burada bir şey yok ki dışarı çıkıyor zaten direkt buraya.
Bekle Onur.
Ama olabilir de körüm bakayım.
Loot room'a benziyor.
Bence o yok. Onu orayı şuradan açarız ya. Ters duvar değil mi?
Aynen.
Aynen bu arada ters doğru. Hiç vurmaya gerek yok.
Aynen o zaman aynen.
Ha, T C yetkim yok. Bir saniye. T C yetkisi almam lazım.
Gel gel şuradan. Al oradan. Oğlum ama bu ev bu kadar lootsuz olamaz yani.
Ben de almam.
Bu ev bu kadar olamaz.
Aynen.
Taşımışlardır bence. Bekleyin, kilit basılıyor.
Yani o kadar beyinleri olduğunu sanmıyorum ben. Baksana oğlum mavi kart, mavi kart, mavi kart, mavi kart.
Bu kartlar bir şey değil. Bize komponent ve silah lazım. Hiç çıkmadı silah. Komponent falan adam akıllı.
İşte onları aldılar mı bilmiyoruz.
Attınız mı kapıyı gençler? Şu ne?
Attım ben kapıyı.
İyi, tamam.
Beyler şimdi amelelik vakti.
Aynen.
Bir ameleliğimizi yapalım oraya biz.
Ee, ne var?
Oğlum aç, açlık, susuzluk her şey var bende. Bir canımı fulleyeyim geliyorum ben.
Kazmayla vuracağız oraya. Canını dolduracağız. Aynen dışı.
Aynen bir bok yok.
Beyler baş çıktı. Hadi bakayım.
Yo, sıkıntı yok. Ya mecburduk kanka. Sonuçta. Yani onu orayı açmasak bu sefer de içimizde kalacaktı.
O değil de evin, aynen evin boş çıkmasına ben bir tık şey yaptım ya.
İşte ondayım ben. Aslında T C falan dolu ama ev yani bilmiyorum, burada bir başka bir şey var.
Vay.
Gömdüler veyahut da taşıdılar bunları.
Gömmüş de.
Taştılar bence kanka. Bence taştılar bunlar. Bu adamdı kanka çünkü ya.
Nereye, nereye taşınacak?
Bilmiyorum ki.
Şunları alın, diğerlerini atın abi şunları.
Nereye atar ki?
Adam acaba ne yaptı?
Valla neyse. Bir tane daha raid atarız zaten. Alalım itemları gidelim.
Çekin abi, ben fullüm.
Ben de fullüm.
Dışarıda akil adam vardı.
Durun beyler. Bir
Tamam, herkes çektiyse benim üzerim boş zaten.
açtım kapıyı. Adam olabilir. Çıkıyor muyuz?
Benim canımı fullemem lazım.
Bekle bir saniye de canımı fullleyeyim ben de.
Tamam. Yakıt basayım şu şeye de. Hayvan ya iki tane abi.
Ev boş çıktı anla ki.
Bilmiyorum kanka, taşımışlar büyük ihtimal. Buradaydı kanka, sen de gördün, adam kasıyordu deli leşet.
Yani en kötü bir Revo'su
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi?
hilesi olabilir.
Burası main base'inin maden base'i olabilir mi? Karlıkta yani. Adam belki burada maden kasıyordur, minikopterle evine taşıyordur.
Yok yok kanka. Maden base'in pek sanmıyorum. Belki dediğin doğru da olabilir. Bilmiyorum ya.
Yani dediğim doğru olma ihtimali yüksek çünkü karlıkta ve küçük bir base.
Hmm.
Bu şekilde madem base'de yapmazsın yani.
Ama
Şu sandalyeyi alıp eve atacağım.
yani kanka. Tamamsanız çıkalım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Kapatın da geri alamasınlar. Bir dakika lan, o base'in devamı var mı? Yok.
Yok yok kanka bu.
Acaba etrafına kese atmış olabilirler mi? Veya şuralara.
Yatak var mı üzerinizde ya da blueprint? Dur bir dolaşayım ben şöyle.
Şuralara atarlarsa.
Blueprint çıkartıyordu değil mi?
Bilmiyorum da. Neyse gelin gidelim.
Hadi gidelim gel kanka.
Bunların evinin bura olduğuna emin misin peki şey? Tamam.
Kanka eminim ya. Bunlar sabahtan beri kasıyordu. Hani darlıyorlardı bizi.
Adamlar yok, taşındılar o zaman bizim raid anlayınca.
Aynen. Hmm. Çünkü kanka bu bayağıdır geldi. Adam kasıyordu deli işte. Aynı adam bir de yani.
Neyse çıkar bir yerden.
Hani sadece dört tane metal kırdığını ben bile gördüm yani. Headshot body attım ben buna, base'e kaçtı. Dedik raid diye bu.
Çıkar bir yerden kanka çıkar.
Base'de yatak var mıydı kanka? Ben görmedim yatak.
Ben de görmedim. Roketle kırılmış olabilir yatak.
Çıkar bir yerden kokusu onun.